Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlerle şeddeyi göreceğiz. Şeddenin işareti bakın bu şekilde. Şedde harfin üstüne gelir. O harfi iki defa okutturur. Nasıl oluyor bu? Şöyle bakalım. Bakın burada E. E, elifin üzerinde üstün var. Nun'un üzerinde şedde var. Bakın şedde var. Nasıl okumamız gerekir bunu öyleyse? Burada bakın açılım var. E aynı şekilde okuyoruz. İlk olarak cezimli, sonra da üzerindeki şeddenin üzerinde üstün olduğundan dolayı üstünlü okuyoruz. Yani N, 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 N. Bakın elif, Nun'un üzerinde şedde var. Şeddenin harekesi nedir? Bakın şeddenin üzerinde üstün var. Öyleyse ilk olarak nunu cezimli, daha sonra da üstünlü okuyacağız. Yani N, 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 N. Bunu okumaya çalışalım. B harfi var. Üzerinde üstün, lam harfi şedde ve de üstünlü. Öylesine nasıl okumamız gerekir? Bel, önce cezim, sonra da üstünlü. Bel, le. Örnek verirsek daha iyi anlaşılır. Med, de. Med, de. Şed, de. Şed, de. Rad, de. Del, le. Fer, ra. Fer, ra. Hem, me. H'nin üzerinde üstün, mim gelmiş. Mim şeddeli ve üstünlü. Öyleyse önce mimi cezimli, sonra da üstünlü okumamız gerekir. Yani hemme, varra. Harfi iki kere okutturuyor kısaca. Bir harfi iki kere okunmasını sağlıyor şedde. Var, ra. Har, ra. Şer, ra. Gar, ra.
Zelle, besse, messe, messe, hüm, messe, küm, messe, küm, Rabbü, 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 ke, Rabbü, ke, Rabbu, hüm, Rabbu, hüm, R, B, H, Mim, Rabbu, hüm, Rabbu, Rabbu, kum, Rabbu, kum, Mü, mü, mim harfi, burada ha var. Muha, Muhamme, Muhammedü, Muhammedü, Edde, ke, ra, Edde, ke, ra, Müdde, ki, ri, Müdde, ki, ri, Gassa, Sat harfini bakın iki kere okuyoruz burada. Gassa, Gassa, Ne, Gussu, Ne, Gussu, Ye, Gussu, Ye, Gussu, Fe, Temme, Fe, Temme, E, Zunnu, E, Zunnu, Te, Zunnu, Te, Zunnu, Ne, Zunnu, Ne, Zunnu, Ne, Zunnu, Ke, Ne, Zunnu, Ke, Ezze, ne, Ezzene, Kezzebe, Kezzebe, İzze tü, İzze tü, Ümmü, ümmü, ümmüke, ümmüke. Üzerinde bulunduğu harfi iki kere okutur. Celle, celle, medde, medde, in. Bakın cezim, in, galle, kunne, kunne, amme, amme, mimmen, mimmen, inneke, inneke, rabbukum, rabbukum, cennetün, cennetün, messet hüm, messet hüm, tu'izzü, tu'izzü, tettehizü, tettehizü, dahhera, dahhera, te debbera, te debbera, fe kebbir, fe kebbir, rattil, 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 te ne'ame, te ne'ame, ve te bettel, ve te bettel, ve tebettel, te alleme, te alleme, te elleme, te elleme, femme, femme, şemme, şemme, fe'aleyhi, Leyye, fe, a, leyye, sevve, let, sevve, let, yu, kezzi, bu. Bakın burada harekesini görüyoruz. Yu kezzi bu. Hurri, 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 met. Hurri, met. Ebbe, ibbe, übbe, ette, itte, ütte, effe, iffe, üffe, ecce, icce, ücce, ehha, ihha, uhha, eha, iha, uhha, edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze, erra, irra, ürra, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, ussa, evva, İzza, ıvva, etta, itta, ütta, ezza, izza, ızza, e'a, i'a, ı'a, eğa, iğa, ığa, effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ükka, ekke, ikke, ükke, elle, ille, ülle, emme, imme, ümme, enne, inne, ünne, evve, ivve, üvve, ehhe, ihhe, ühhe, eyye, iyye, üyye. Örneklere devam ediyoruz. Rabbe, enne, tebbe, şerra, inne, thümme, külle, le, alle, Cennete, nezzele, alleme, kezzebe, ye nuddu, ye suddu, ye zunnu, hakku, inneke, İyyâke.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.